Merhaba GÖNEN Güçlü Emlak takipçileri. Bugün yine sizlerleyiz. Bugün neredeyiz? Bugün Gönen merkezi sıfır konumda KORUDEĞİRMEN yoluna cephe 2200 metrekare bir tarlanın yanındayız. Tarlamızda ne var? Tarlamızda bir tane prefabrik evimiz var. Toplam 140 metrekare evimiz 4+1 formatında yapılmış durumda. Ayrıca bu konumdan itibaren büyük ova kapsamında olan bir yer değil. Buraya ticari bir tarımsal yapı yapılabilir. 900 metrekare taban alanına sahip, altında deposu da olan bir yapı yapabilirsiniz. Şimdi yerimizi gezelim. Yerimizde suyumuz normal şebeke suyu olarak var. Hemen evimizin yanında bir tane fırınımız var. Ev oturulmaya hazır. Şu anda oturuluyor. Ayrıca dediğim gibi KORUDEĞİRMEN asfaltına cephe konumda. İçine araç park edebileceğiniz bir yeri var. Tamamen oturma hazır bir konumda. Şöyle bir yandan alalım kameramanımla beraber. Şimdi özellikle bu konuma geldim. Niye bu konuma geldim? Gördüğünüz gibi yaklaşık bir %15 bir meyil var yerimizde. Bu %15 meyilde tarımsal amaçlı bir depo yaptığınız zaman altına depo yapabiliyorsunuz meyilinden dolayı. 900 metrekare kapalı alana sahip, 900 metrekare depo alanına sahip bir tesis yapılabilecek bir alan. Altımızda kanaletlerden itibaren büyük ova kapsamına giriyor. Bu alan büyük ova kapsamında değil. Büyük ova kapsamına giren yerlerde biliyorsunuz yapılaşmaya kesinlikle izin verilmiyor. Ama bu alanda böyle bir sıkıntımız yok. Yola çok geniş bir cephemiz var. Asfalt yola. İşte ya bir tarımsal amaçlı tesis yapılırsa üstten tesise giriş yaparken alt kısımdan da depoya giriş yapılabilir. Şimdi binamıza doğru gelelim. Şimdi evimizin içini tanıtacağız. Evimizin giriş kısmı, hemen üstte bir verandamız var. İki odadan da balkon kapısına çıkılıyor. Şimdi içeri doğru gelelim. Çok güzel. Mal sahibimiz her ihtimale karşı bir jeneratör de koymuş. Evet, içeri doğru geçiyoruz.
Evin giriş kısmında sizi çok büyük bir salon karşılıyor. Salonda neyimiz var? Mutfak masamız var. Ev sahibimiz sağ olsun sobayı da yakmış, bize hazırlamış. İçerisi çok sıcak. Ev zaten prefabrik bir yapıda. Gördüğünüz gibi geniş bir salonumuz var. Üst kata çıkış oyunumuz var. Burada küçük bir kilerimiz var.
Orada bile tuvalet var.
Kiler kısmımız var. Alt katın tuvaleti ve banyo kısmı var. Kameramı şöyle güzel bir şekilde alsın. Evet, şimdi mutfak kısmına geçelim.
Telefonu da vallahi istekli.
Güzel, hoş, kullanışlı, geniş bir mutfağımız var. Evet, üst kata doğru devam ediyoruz. Çok güzel alüminyum korkuluklar yapılmış merdivenin çıkış kısmına. Şimdi üst katta toplam 4 tane odamız var. En sağdaki odadan başlayalım. Bu odamızı mal sahibi kiler olarak kullanmış ama tabi ayrıyeten bir yatak odası olarak kullanılabilir. Evet, burada bir oturma odası olarak kullanılmış bir odamız var. Yine dediğimiz gibi burası da yatak odası olarak kullanılabilir. Alt katta çünkü geniş ferah bir salonumuz var. Buradan verandamıza çıkıyoruz. L tipi verandamız var. Sinekliklerine kadar takılmış. Çok da güzel bir manzara bizi karşılıyor. Karşısı Gönen Devlet Hastanesi. Manyas yolu. Evet, şimdi verandamıza doğru şöyle güzel bir manzarayı alıyoruz. Evet, şimdi diğer odalarımıza doğru geçiyoruz. Yine burada yine ferah bir odamız var. İki tarafta da penceresi olan. Buradan da yine verandaya çıkışımız var. Burası da yine oturma odası olarak kullanılabilir, yatak odası olarak kullanılabilir. Üst katta toplam 4 tane odamız bulunuyor. Bu odayı yazın kullanmak için küçük bir yatak odası olarak kullanmışlar. Burası da yine çift tarafta penceresi olan, güzel bir aydınlatması olan bir odamız. Dışarıda manzarayı görüyor musunuz? Çok güzel bir manzarası var.
Evet, bu mükemmel konumdaki 2200 metrekare tarlamız Gönen Güçlü Emlak kanalından satılıktır. Açıklama kısmında yerimizin fiyatını görebilirsiniz. Daha ayrıntılı bilgi almak istiyorsanız bize gene açıklama kısmındaki telefon numaralarına ulaşabilirsiniz. Her neredeyseniz lütfen yatırımda kalın. Her zaman, her zaman. Hoşçakalın. Oldu mu bilmiyorum abi.